Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün şöyle bir açılım yapmak istedim. Burç burç yapıyorum. Şimdi Akrep Burcu'nu çekeceğiz arkadaşlar. Beklediğim sonuç, beklediğim haber, beklediğim olumlanma gelecek mi? Haber konusu nedir? Bir beklentiniz sağlıklıdır. İkili ilişkilerle alakalıdır, işle alakalıdır. Miraslık davalarınız, hukuki işleriniz, neyle ilgili beni dinliyorsunuz arkadaşlar? Dediğim gibi o şekilde uyumlanın, üzerinize düşenleri alın. Düşmeyenleri dediğim gibi evrene iade edelim. Bütün hayrını olması dileğiyle arkadaşlar. Bu bir genel açılım olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Kısa bir hatırlatmam da olacak. YouTube kanalımda yeniyim. Desteklerinizi bekliyor olacağım arkadaşlar. Şimdiden güzel yürekleriniz için teşekkür ederim. Beğenileriniz için, takipleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olan arkadaşlara. Evet. Akrep burçlarını bakalım ne gibi haberler bekliyor. Evet. Şunu almak istedim. Son bir beş kart daha seçmek istedim. Şimdi özellikle arkadaşlar burada beklentiniz özellikle bir işle alakalısa diyor, bu konu neyle üzeriyse diyor keskin olmanız lazım. Yani hayatınızın hangi alanına uyuyorsa dediğim gibi uyumlanan arkadaşlar alabilirler. Bir mücadele ettiğiniz bir süreçten bir konu üzerine mücadele ediyorsanız özellikle para konularında diyor, bir beklediğiniz bir para varsa diyor, emeğimin karşılığını alamıyorum, yapıyorum yapıyorum, neden ilerlemiyorum dediğiniz süreçler varsa diyor, önümüzdeki hafta özellikle altılı, altılı vadelerden sonra diyor bu beklentilerinin karşılığını fazlasıyla alma durumu çok çok yüksek arkadaşlar. Hayallerinizle alakalı, beklentilerinizle alakalı böyle bir döngüden geçiyorsanız ben bu şeyin emeğini verdim, kaymağını almak istiyorum dediğiniz neyle ilgiliyse keskin olduktan sonra tılsım dokuzlusuyla beraber bir tamamlanma sürecine giriyor olabilirsiniz, girecek olabilirsiniz. Ama diyor bazı insanlara da artık set koymuşsunuz. Bazı kişiliklere de artık Gardınızı almış olabilirsiniz. Arka, arkadaş çevrenizde özellikle arınma sürecine girmiş olabilirsiniz. Size kim nasıl yaklaşıyorsa ona o şekilde de cevap verme gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Üçlü vadelerden beri beklentileriniz varsa özellikle bir kutlama, nişan, söz olabilir. Hangi alanda beni dinliyorsanız artık arkadaşlar sınav olur, bir evrak işi olur. İşte beklediğiniz bir konuyla alakalı taçlanmak istediğiniz bir süreç önümüzdeki üçlü vadelerde bu sizin önünüze düşecek arkadaşlar ama sağlam bir şekilde düşecek. Yani bu konu neydi? Özellikle parayla alakalıysa diyor. Üçlü vadelerden beri beklediğiniz bir haber, üç ay minimum üç hafta içinde beklediğiniz bir haber, bir parayla alakalı bir döngü içindeyse de bir işle alakalı diyor. Bu diyor bir telefonla ya da bir telefonun arkasındaki e, size ulaşılan bir evrakla diyor bu tamamlanma durum olacak. Ama diyor bazı durumlarla bu haberden sonra diyor aldığınız haber haberden sonra bir gidiş, bir uzaklaşma, bir yerden bir yere gitme mesela bununla alakalı bir durum yaşama durumunuz çok çok yüksek. Kararlı olmaya çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Beni dinleyen özellikle işi olan kariyerinde sorun yaşayan arkadaşlar diyor. Özel bekledikleri bir haber varsa, sıkışmışlık enerjisi varsa diyor, bunu da bununla da alakalı bir kutlama yaşama durumları söz konusu olabilir. Eğer ki ortaklık, ikili ilişkilerle alakalı beni dinleyen arkadaşlar varsa diyor, bununla alakalı haber bekliyorsanız diyor, bir uzaklaşma enerjisinden sonraki süreçte güzel bir dönüş, güzel bir sonuçlanma, güzel bir taçlanma söz konusu olabilir. Ama bazı arkadaşlarımız iş, ikili ilişkileriyle alakalı bir mutsuzluk enerjisi, çok ben mücadele ettim. E, burayla uyumlanan arkadaşlar ben çok mücadele ettim. Ama ne yapsam aynı, değişen bir şey yok, bana güven vermiyor, güven sorunu yaşatan arkadaşlar özellikle ikili ilişkilerde ben çok mücadele ettim, artık seni umursamıyorum. Sen yoluna bakabilirsin. Sen, ben artık elimi eteğimi çektiğim dediğiniz bir süreçte dediğim gibi yenilenmeye, yenilemeye açık ol, olacağınız bir sürece girmiş olabilirsiniz. Özellikle uzun vadeden beri beklediğiniz ikili ilişkilerde e, güzel bir kutlama, güzel bir durumla alakalı eğer beni dinliyorsanız diyor, önümüzdeki üç ay içinde diyor bir e, dediğim gibi kutlama bu insanla, bu kişiyle yaşama durumunuzda söz konusu olabilir. Bazı durumlarda diyor maddi anlama bu çok ağırlık vermiş. Para konularıyla alakalı güçlenmek istiyorsunuz arkadaşlar. Parayla ilgili dinleyen arkadaşlar Beklentilerinizin karşılığını önümüzdeki iki haftadan sonraki süreçte şu an bir sıkışmışlık. Şu an zaten retrolar daha devam ediyor. Ay sonuna kadar, öteki ayın başına kadar da edecek. Biraz daha böyle kemerleri sıkın arkadaşlar. Ama bu kemerler özellikle size iyi gelmeyen durumları yani gönderin. Zaten siz istemeseniz de bu konular kapanacak. Hep böyle bir ikili ilişkilerde hep böyle bir çelişkili, işte dediğim gibi güven sorunu yaşıyorsanız diyor, bunun da bitişleri olacak arkadaşlar. E, bu bitiş sizin de dediğim gibi önümüzdeki süreçlerde hayrınız olacak. Gerçekten yenilenmeye açık olacağınız, yenilenmeyi de dediğim gibi kucaklamanız gereken bir sürece giriyor olabilirsiniz. İlahi dualarınız var. Yani maddi anlamda sıkışmışlık olan, sıkışmışlık enerjisi olan, ben para konuları sıkışıklığım var, adım atamıyorum, hiçbir işim şu anda belirli şeylerde ilerleme durumu olmuyor. Yani biraz bunalımdayım, gerginim, bir boşluktayım diyen Akrep burcu arkadaşlarımız. Diyor ki önümüzdeki ikili vakitlerden beri sıkıntı yaşıyorsan diyor, önümüzdeki ikili vakitlerden sonra diyor aldığın bir kararla ilerleyeceksin ve dediğim gibi tamamlanma, duygu ve maddi mali para konularında büyüme, para konularında güzel haberler, sonuçlar alma durumu çok çok yüksek. Eğer ki sınavla işte atamayla alakalı beni dinleyen arkadaşlarımız varsa diyor, bu önümüzdeki üçlü vadelerde minimum dediğim gibi güzel bir atama, güzel bir sonuç alma durumları söz konusu olma durumu çok çok yüksek arkadaşlar. Bütününüzün hayrına olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz akrepler. Kendinize çok iyi bakın. Şekerlerim benim.